Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'in yeni canlı yayın açtı ve şarkı söyledi canlı yayında ee, ve Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinin kamera arkası görüntülerini bizlerle paylaştı ve çok güzel görüntüler ortaya çıktı ee, ve Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisi benim için çok iyi oldu ve bu dizi benim için e, çok ilk oldu ve bu dizi çok iyi bir diziydi ve benim kendimi olan duygularımı ortaya çıkardı dedi. Ve Demet Özdemir hakkında tüm bildiklerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Demet Özdemir'i eğer yepyeni görüntülerini görmek istiyorsanız ve Demet Özdemir hakkında yeni çıkan haberlerden haberdar olmak istiyorsanız benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve anında benim kanalımda yepyeni haberleri çıkacaktır. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.